Merhaba gizem ve tarih meraklıları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zamanın ötesine uzanan, duvarları arasında sırları saklayan kadim bir efsaneye yolculuk yapacağız. Yüzyıllar boyunca uyuyan Kraliçe Efsanesi. Hazırsanız bu masalsı hikayenin derinliklerine dalalım. Anlatılanlara göre asırlar önce güzelliği ve bilgeliğiyle tanınan bir kraliçe yaşarmış. Krallığı refah içindeyken halkı ona derin bir sevgi ve saygı duyarmış. Ancak bu mutluluk karanlık bir kehanetin gölgesiyle kararmış. Kötü niyetli bir büyücü kraliçenin krallığına göz dikmiş ve onu sonsuz bir uykuya mahkum etmiş. Büyüye göre kraliçe ancak krallığın en büyük tehlikeyle karşı karşıya kaldığı anda saf bir kalbin fedakarlığıyla uyanabilecekmiş. Büyünün ardından kraliçe sarayının en gizli odasında sanki dün gece uykuya dalmış gibi derin bir uykuya daldı. Yıllar yılları, yüzyıllar yüzyılları kovaladı. Krallıklar yıkıldı, yenileri kuruldu. Savaşlar, barışlar, icatlar ve keşifler birbirini izledi. Ama kraliçe zamanın akışından habersiz mışıl mışıl uyumaya devam etti. Onun varlığı zamanla bir efsaneye, anne babaların çocuklarına anlattığı bir masala dönüştü. Uyuyan kraliçe, krallığın koruyucu ruhu olarak kalplerde yaşamaya devam etti. Söylentilere göre kraliçenin uyuduğu oda sihirli bir koruma altındaydı. Yalnızca soyundan gelenler veya kalbinde kötülük olmayanlar bu odayı bulabilirdi. Birçok hazine avcısı ve maceraperest kraliçeyi bulup uyandırmayı denedi. Kimi zenginlik peşindeydi, kimi şöhret. Ama hiçbiri başarılı olamadı. Ya sarayın labirent gibi koridorlarında kayboldular ya da büyünün gücüyle geri püskürtüldüler. Efsane, kraliçenin sadece gerçek bir kahramanı beklediğini fısıldıyordu. Zaman su gibi akıp giderken, ülke büyük bir tehditle yüzleşti. Komşu bir krallığın acımasız hükümdarı, toprakları ele geçirmek için devasa bir orduyla sınıra dayandı. Krallığın ordusu zayıftı, halk umutsuzdu. İşte tam o anda insanlar yüzlerce yıldır unutulmuş o eski efsaneyi hatırladılar. Yüzyıllar boyunca uyuyan kraliçe. Acaba efsane gerçek miydi? Kraliçe gerçekten uyanıp onlara yardım edecek miydi? Bu umutsuzluk içinde, kraliyet soyuyla uzaktan bir bağı olan, cesur ve alçak gönüllü genç bir şövalye ortaya çıktı. Adı Altan'dı. O şan veya şöhret peşinde değildi. Tek arzusu halkını ve topraklarını korumaktı. Eski parşömenleri ve haritaları inceleyerek, atalarından kalan ipuçlarını takip ederek, sarayın derinliklerindeki gizli odayı bulmaya karar verdi. Kalbinde ne açgözlülük ne de kibir vardı.
Sadece saf bir hizmet aşkı taşıyordu. Altan'ın yolculuğu çetin geçti. Büyülü tuzakları, aldatıcı bulmacaları ve koruyucu ruhların sınavlarını aşmak zorunda kaldı. Her adımda niyeti test edildi. Ancak o yılmadı. Sonunda etrafı sarmaşıklarla kaplı, üzerinde antik rünlerin parladığı kadim bir kapıya ulaştı. Kapıyı açtığında karşısında zamanın dokunmadığı bir oda duruyordu. Odanın ortasındaki yatakta sanki az önce uykuya dalmış gibi görünen, güzelliğiyle göz kamaştıran kraliçe yatıyordu. Altan kraliçeye yaklaştı. Kehanete göre onu uyandıracak olan şey saf bir kalbin fedakarlığıydı. Bu bir öpücük değildi. Bu krallığın geleceği için kendi hayatını feda etmeye hazır olmanın bir sembolüydü. Altan diz çöktü ve halkının selameti için her şeyi yapacağına yemin etti. O anda odanın içi parlak bir ışıkla doldu. Yüzyıllardır uyuyan kraliçe yavaşça gözlerini açtı. Kraliçe uyandığında sanki bir an bile geçmemiş gibiydi. Ancak pencereden dışarı baktığında krallığının ne kadar değiştiğini ve ne büyük bir tehlike altında olduğunu gördü. Altan'dan olanları öğrendi. Kraliçe sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda çağının en büyük stratejisti ve bilge bir liderdi. Asırlardır biriktirdiği bilgelikle derhal bir savunma planı hazırladı. Unutulmuş geçitleri, eski askeri taktikleri ve halkın moralini yükseltecek o sihirli liderlik ruhunu ortaya koydu. Kraliçenin liderliğinde umutsuz görünen halk yeniden birleşti. Altan'ın cesareti ve kraliçenin bilgeliği orduya ilham verdi. Düşman ordusu beklemedikleri bu direniş karşısında şaşkına döndü. Kraliçenin zekice kurduğu tuzaklar ve Altan'ın kahramanca yönettiği saldırılar savaşın seyrini değiştirdi. Sonunda işgalci ordu büyük bir yenilgiye uğrayarak geri çekilmek zorunda kaldı. Krallık bir kez daha kurtulmuştu. Zafer kazanılmıştı ancak kraliçe biliyordu ki onun zamanı geçmişte kalmıştı. Bu yeni dünya artık Altan gibi cesur ve iyi kalpli genç liderlere aitti. Yönetimi hak ettiğine inandığı Altan'a devretti. Kendi görevinin tamamlandığını biliyordu. Bazı efsanelere göre halkına veda ettikten sonra bir ışık huzmesi içinde gözden kaybolup ait olduğu yıldızlara geri döndü. Bazılarına göre ise krallığın en bilge danışmanı olarak Altan'ın yanında kalmaya devam etti. Peki bu efsanenin bize anlattığı nedir? Bu sadece fantastik bir masal mı? Belki de değil. Uyuyan Kraliçe efsanesi, bir toplumun en zor zamanlarında bile kendi içinde barındırdığı potansiyeli, umudu ve bilgeliği temsil ediyor olabilir. Kraliçe aslında her ulusun sahip olduğu, bazen unutulan ama ihtiyaç anında yeniden canlanabilen kolektif ruhtur. Altan ise o ruhu uyandıracak olan fedakar ve cesur bireyleri simgeler. Bu hikaye bize Geçmişin bilgeliğiyle bugünün cesareti birleştiğinde en büyük zorlukların bile aşılabileceğini hatırlatıyor. Bu inanılmaz efsane hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür gizemli hikayelerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere, hoşça kalın.